Yani nereden başlayacağımızı kestiremiyoruz. Ligin uzak ara puan farkıyla lideri olan takımla oynadığımız maçın 90 dakikası futbol adına, bizim adımıza düşündüğümüz gibi geçti. Gerçekten temposu çok yüksek, pozisyonu olan, çerçeveyi bulamadığımız, final paslarını yapamadığımız bir 90 dakika oldu. Her şeye rağmen ben hem takımımı hem de destek veren taraftarı kutluyorum. Futbolda bunlar her zaman yaşanmıyor. Öyle bir an geldi ki bu maç berabere bitse üzülürüm diye düşündüğüm anda 90 dakikanın sonunda maçı da kaybettik. Gerçekten söylenecek fazla bir şey yok. Takımın böyle oynadığı müddetçe bu ligin en flash ekiplerinden biri olmaya devam edecek. Skor ne olursa olsun. Dolayısıyla bu takımdan gelecek adına hiçbir endişem yok. Eğer olabilirse arada bir veya maksimum iki sıkıntı çektiğimiz bölgede transfer yapabilirsek problemlerimizi büyük ölçüde hallederiz. Yapmasak da hallederiz. Çünkü bu takım neler yapabileceğini oynadığı futbolla gösteriyor.